Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Arkadaşlar daha az önce fark ettim. Arkadaşlar işte hayvanlara biz baktık. Ben de bizim bızağlar gitti arkadaşlar. Geç dün 4 tane, 3 düve, 3 tane, 3 tane, bir tane düve gitti. Arkadaşlar işte gitti. Az önce fark ettim de arkadaşlar. Şurada inek, şurada arkadaşlar inek depmiş. Şuradaki direğin yanında gösterdim, elimin ucuna bakın. Gösterdim, direğin yanında inek, tavuk var arkadaşlar bizim. 15 tane tavuğun birini orada şey yaparken, eklenirken şu kızım şu depmiş. Sarı kız depmiş. Bunlar sarı kız. Kulağında yazıyor bakın. Şu an arkadaşlar işte depmiş. Tavuk ölmüş. Onu attık geldik. Arkadaşlar şimdi öylesine işte shorts çekiyorum. Bu benim kızım. Bak el kol hareketi yapma arkadaşlar. Bu çok susuyor. Bak arkadaşlar şimdi susacak. Ben düşüre falan bilir bak susmam. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak oğlum. Arkadaşlar bu da benim sarı kızım. Bu ak kafa. Arkadaşlar işte öbür yatıyor orada. Arkadaşlar hemen şunları süpürmem lazım. Bu da ben. Hemen şuraya süpürelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size daha güzel videolar çekmek için çabalıyorum. Arkadaşlar yakında böyle uğraşılı güzel videolar gelecek. Gelmeye de devam edecek. Her gün video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Tabi karşılıklarını görürsem atmaya çalışacağım. İnşallah da karşılıkları sizden bekliyorum karşılıklı. Karşılıklarını da sizden bekliyorum. Gerisi size kalmış bir şey. Ya bekledim de arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atın. Çok çok öyle yaparsanız, kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Dediğim gibi. Bu da benim Gamze. Bunun adı Gamze arkadaşlar. Çok çok güzel ya. Arkadaşlar bakın şimdi bunun yavrusunu göstereceğim bir de size. Arkadaşlar bu kendi bunun adı Gamze. Şimdi yavrusunun yanına gidiyorum. Yom. Arkadaşlar bu da yavrusu. Aynı benzemiyor mu? Aynı benziyor. Görüşürüz arkadaşlar. Mutlu kalın.